Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size tavuklu bezelye yemeği yapacağım. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Küp küp bir adet soğan doğradım. Bir adet havuç, bir adet patates, hepsini küp küp doğradım. Ve yine küp küp doğradığım bir parça tavuk göğsüm var. Yazdan temizleyip buzluğa attığım bezelyelerim var, 1 kilo. Ve malzemeler bu şekilde. Bir de tabii baharatlarımız, suyumuz, salçamız var. Onları da yapım aşamasında göstereceğim. Tavuklu bezelyemiz için öncelikle tavuklarımızı biraz sıvı yağ eklediğimiz tavamıza alıyoruz. Tavuklarımızı bu şekilde birazcık mühürleyip kavuruyoruz. Sıvı yağda böyle birazcık çevirip kavurduğumuz tavuklarımıza şimdi küp küp doğradığımız soğanımızı ekliyoruz ve birlikte kavurmaya devam ediyoruz. Kavrulan soğan ve tavuğa öncelikle havuçlarımızı ekliyoruz. Patatesler hızlı hızlı piştiği için onları biraz sonra ekleyeceğim. Havuçlarla patatesleri birbirinden ayıramayan ben. <laughs> Böyle kavuruyoruz arkadaşlarım. Patatesleri de ekliyorum. Çünkü zaten <laughs> karıştılar. Böyle sebzeleri ekledik. Biraz kavuruyoruz. Bu aşamada bir yemek kaşığından biraz fazla domates salçası ekliyorum. Ve salçamızı da kavuruyoruz.
Sebzelerle beraber salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Evet, son olarak yıkayıp süzdüğümüz güzel bezelyelerimizi işin içine dahil ediyoruz. Bir de güzel suyumuzu ve baharatlarımızı da koyacağız. Ve muhteşem tavuklu bezelyemiz yemeğe hazır. Ben şimdi yemeğimize bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Ve niye böyle konuşuyorum? Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ekliyorum. Biz çok seviyoruz, o yüzden 2 tatlı kaşığı koyabilirim ama siz bir tatlı kaşığı koysanız da yeterli olur. Son dokunuş suyumuz. Sebzeler piştikçe ve birbiriyle özdeşleştikçe helmelenecek ve o sırada tekrar suya ihtiyacımız olabilir. Ben şimdi bunun içine yaklaşık 4 bardak kadar su koydum. Genelde 5 bardağı buluyor. Tavuklu bezelyemiz pişti. Böyle size göstereyim. Yemeğimiz hazır. Tavuklu bezelye yemeğimiz hazır. Yanında bulgur pilavımız, turşu zamanında hazırlanan turşularımız, arpa şehriye çorbamız var. Bu tarifleri de kanalımda bulabilirsiniz. Bezelyemiz de bu şekilde hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.